Benim seni gel. Gel bakayım gel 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 gel.
Gel ben de durayım buraya.
Heh, gel dayı gel.
Yakınına.
Heh, gel.
Gel çekelim.
Şuradalar da ya. Bu yana getir çıksın. Yukarı çıksın.
Ya çok güzel bir hayvan ya. Tüyleri müyleri. Allah.
Çıksın çıksın çıksın.
Al.
Çıksın çıksın yanaşsın. Böyle küçük küçük götür onu yesin. Bak bir şey ver, kanadı ver kanadı. Kanadı gömüyor, gömer mi? Kanadı versene mi?
Kanadı kaç.
Ver bakayım, etli belki olmasın. Ha.
Al bakayım. Kimsenin tavuğuna cücüğüne gitme, tamam mı? Hep buraya geleceksin. <laughs> Gördüğünüz gibi işte burada bağ bahçeyle uğraşıyorum. Ee, burada işte tilkiler falan geliyor. Bunlarla e, hep beraber işte onların karnını falan doyuruyoruz. Onlara aşığız artık. Yani onlar da bizi bırakmıyor tabii ki. Ee, tabii ekolojik denge bozulunca ister istemez bu hayvanlar aç kalıyor. Yoksa e, yaban hayvan kolay kolay buraya gelmez. Daha önce uzaktan gelmeye başladılar. E, Merdo daha yakın gelmeye başladı. Daha sonra masamıza kadar geldi. E, çok sevdik. O da bizi tabii bırakmıyor. Yaklaşık her gün hemen hemen, hemen her gün geliyor. Ne veriyoruz? Tabii ki e, et getiriyoruz, kemik getiriyoruz, işte ekmek getiriyoruz. Alıştılar. Diğerlerini de aldı geldi tabii ki işte. Baktı ki burada biraz daha rahatlık buldu. E, tabii biz de çok seviyoruz onları. E, doğanın bir parçası, bir canlı. Bunları tabii ki sahip çıkmamız gerekiyor. Tabii e, tavuk besleyemiyoruz tilkiden dolayı. E, o da kalsın diyoruz yani. Önemli olan bu hayvanlara bakabilmemiz zaten. Ee, olumlu da olumsuz da bayağı tepkiler oldu. Tabii ki çevre köylerden e, ya bizim tavuklarımızı kaçırıyor, götürüyor falan dediler ama <laughs> e, vallahi katlanacaklar artık çünkü bunlar aç kalıyor.